Ama şey aa, gelmedi ki.
Gelir birazdan he, inşallah.
Ha geldi. Davet aldım.
Ama şu an akşam akşam bir sabah oluyor tam. Ben akşam pek denize girmiyorum şeyde oyunda da.
Benim Ben de akşam geliyorum. Akşamdayken göremiyorum. Bir de şey e, davet yapınca olmuyor. Ben senin şeyden yapacağım. Ya, senin profilin de açılmıyor ki.
Bu ne? Tara bunu.
Hadi.
Canlı türleri kıvrılan ot. Ben bu kıvrılan otu niye alamıyorum?
Gerek yok ki ama almaya.
Be.
Oyunda bir şey yaramadığı için almıyor.
Hmm. Kaynaklardan pi...
Profilin açılmıyor.
E, ne yapayım?
Ben şu an canlı yayın yapıyorum. Bekle ben açmaya çalışacağım. İnternet iyi ama.
YouTube'dan gir.
Dur. Dur, canlı yayın var. Herkes olsun. Ya çok yavaş internet nedense.
Şu mantarlar hiç boka yaramıyor değil mi? Bende hayvan kadar var.
Ha.
yirmiden fazla vardır.
O şey mantarlar pil yapımında işe yarıyor.
Pil ne işe yarıyor?
Pil şeyler işte. Pil yapınca bazı materyalleri yapabiliyor.
Geldim mi?
Yani
Gemi de tam suya düşmüş ya. Kendimi tarayayım. Sağlıklı. Bu ev hep kendimi sağlıklı gösteriyor. Yalan. Hasar yiyorum, tarıyorum. Hasar yiyorum, kendimi tarıyorum, sağlıklı diyor.
öyle değil o.
Bana kese balığı gerek.
Subnautica canlı yayınlara bakıyorum. Sen
Direkt bana gir.
profiline giremiyorum ki. Tekrar deneyeceğim profiline girmeyi. Sen bir yaşam kozasına gir orada.
Aa, bir şey aldım. Yaratık yumurtası aldım.
Yaratık yumurtasını bırak. Sana şu an başlarda hiç işe yaramayacak sana. Tamam girdim.
Bıraktım. Sen burada kal.
Onu bırak.
Bir gün alacağım seni oradan. Tam şimdi.
Ee, ben medyaya gidiyorum. Canlı yayına geleceğim ama zar zor ya. elli saatte açılıyor.
Oksijen bitiyor lan.
Yukarı çıkacağım. O şey L bire bas L bire basınca yukarı çıkabiliyorsun da yukarı daha hızlı çıkmak için yukarı basıp L bire basıp ileri e, ileriye ittirmen lazım.
Altı.
E, hareket etme kontrol şeyini. Neden açılmıyor?
<coughs>
Hadi ya. Çok yavaş gerçekten. Hadi.
Sargı bezinin dolmasına depomda ne var? Hiçbir şey. Depodaki her şeyi aldık.
Çok yavaş ya. Bu ne, ne biçim bir internet ya. Odama odam bunu odama götüreyim. Ama neyse.
Kanka adı neydi o tamirci yazı mıydı adı?
Yaşam alanı yapıcısı.
Nerede o?
O şey. Orada aletler, kişiselde aletler var orada.
Okey. Ben gelmeni bekliyorum. Yeni bir canlı türü buldu. Aşağı iniş oluyor. Ay.
Hadi medya açılsın, medya açılmıyor elli saat. Ya dursa ben bir gruptan çıkıp geleceğim ama.
Telefondan gir. Okey. Dur gel.
New creature discovered.
Warning. Local radiation readings suggest the Aurora's
Gel.
Selam.
drive core has reached critical state.
Sen, sen şu an ne yapıyorsun?
Quantum detonation will occur within two hours.
Hiç bakıyorum, denizde dolaşıyorum.
Kanka o mercan borusu vardı ya ko- kocaman bir şey az önce.
Bu.
Kanka bir de şey sana bıçak lazım. Bıçak. Yukarı çık. Kanka yukarı çık. Yukarı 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 yukarı.
Dur. Bıçağın nasıl yapıldığına bakacağım. Nasıl yapılıyor?
Kanka şey silikon kauçuk lazım, bir de titanyum lazımdı galiba bildiğim.
Seek fluid intake.
Titanyum, titanyumum var. Te. İşte ondan var.
Yani şey su yosunu salkımı diye bir şey var, tamam mı?
Ama
Böyle büyük uzun şey yeşil şeyler böyle su yosunları.
dur.
Onların altlarında falan böyle e, sarı sarı şeyler var.
Nerede?
Geri gel yani şey suyun içine gir.
Hı. Hı. Hı.
Kanka suyun içine gir.
Suyun içindeyim zaten.
Sen şeydesin hala.
Yok, suyun içinde.
Ha. Yani şimdi etrafa bak.
on yıldır suyun içindeyim.
Kanka işte uzun yeşil şeyleri bulman lazım.
Ne kadar uzun?
Bayağı uzun ya, suyun tepesine kadar ulaşıyor.
Çok mu derinlerde?
Yok derinlerde değil ya, böyle bir yirmi metre otuz metrelerde falan oluyor. Kanka bak ama yeşil şeyler dediğim böyle biyom, böyle stalker diye bir şey var, avcı.
Ah. Hı.
Avcı canavarı. İşte o onların olduğu biyomda.
Orası riskli bir yer mi?
Birazcık riskli de hemen şeyi al, alırsın o salkımları, sonra kaçarsın.
Şey, bu Şamdar, şu Şamdarva diye bir şey var, o ne?
Şam ne?
Şamdarva. Şam...
Şamma. Kanka o radyo sinyali şey var ya. Ha, şamandıra onlar. Kanka onlar leş, leşçiler ve asalaklarda şey.
Hı.
Yani çok bir görevi yok.
otuz metre aşağıdayım şu an. Kese balığımı alır.
Ben şu an
Oy. Gaz balığı. Oy. Püh tipine. Oy.
ben, ben şu an oyun kasıyorum.
thirty seconds.
Aa, bana gaz atıyor. Piç. Piç. Suyum bitiyor ya. O kese balığını alamadım ya.
Kanka bir tane tuz bul, ondan sonra ya ama ilk on, onun için bıçak lazım sana.
Tuz nasıl bulunuyor?
Ya bir yerlerde bulabiliyorsun.
Aa, bu ne?
Oxygen.
Titanyum.
Bilmiyorum.
otuz metre aşağıdayım.
Kanka bak öyle değil bak. Şimdi farklı bir biyom var. Adı da Kelp Forest, Türkçesini bilmiyorum ama
Evet, öldüm.
e, nasıl?
Oksijen.
Öldü. Aga oksijen öldü mü gerçekten?
Heh. Bakmadım ki ben full otuz metrede yürüdüm.
Kanka ya. Ah, şu an ölme şeyim bana geliyor.
This is LifePod three, uploading our coordinates.
Ben orada kocaman yüzeye döndüm sana.
We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic.
Bir şey yolladım.
Also, don't go home without us. Seriously. Three out.
Signal location uploaded to P D A.
Sen mükemmel ölmüşsün.
E şimdi what am I doing?
Öldünüz yazıyor.
O üçüncü yaşam kutusuna mı gitmem gerek? Su altı motorunun hasarlı olduğu bil...
Yok.
Oraya gideyim mi?
Dur bir dakika. Şu an ben de oynuyorum. Ben de yine oynuyorum. E, üçüncü yaşam topu.
Hı.
Bak oraya gitme.
Tamam. Hı.
Şimdi bak suyun altında mısın?
Bekle, çıkıp bir şey yapmaya. Beş dakika.
Tamam.
İçecek.
Kanka.
Selam.
Bak. Ee, bir oksijenini tazele şimdi.
Tazeledim.
Bak ondan sonra böyle böyle farklı bir biyom var. Oraya gidince böyle su hafiften yeşil olmaya başlıyor.
Ne?
Orada avcı diye bir e, böyle iki metre üç metre boyunda bir tane yaratık var.
Sağ mı sola mı?
Ondan sonra küçük küçük böyle şey balıkları var. Yani pepper balıkları gibi yastık balığı yastık balığı var. Çok tatlı bir balık. İşte oradaki biyom bulman lazım ve o e, uzun şeylerin altındaki sarı şey bulman lazım.
Ah shit. Akşam oluyor. Bir dakika. Akşam olur olmaz sabah oldu.
Kanka dolunay oldu.
Teşekkür ederim.
Hı. Şu an akşam oluyor galiba. Dur.
Ya.
Ha tamam. Dolunay, ben şu an dolunay yerini görüyorum.
Dur şimdi
Mars gezegeni mi ne? Evet.
sağa mı sola mı gideceğim gemiden?
Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quota by five hundred percent.
Tebrikler, yaşayan haftalık çalışmanız yüzde beş yüz düzeyinde bilmem ne verirler.
Data indicates that swimming was your favorite activity.
Bok yapabiliyor mu?
Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
Ama bir şey yapabiliyorum kişisel. Boru ve yüzer hava pompası hiç boka yaramaz. Hmm. Aa, yeşil oldu su ama buradayım.
O biyomu bulman lazım ve
Buradayken yeşil olabiliyor mu su?
ben şu an göremiyorum.
Buraya doğru mu gideceğim? Hı?
Ben de o beş yüz düzeyini çıkardığınız şeyi daha yeni geliyor. Bak şimdi suyun dışına çıktın mı sen?
Ben şu an merdivenin etrafında dönüyorum.
Tamam şimdi bak
Oraya doğru mu gideceğim?
şimdi yaşam kozası var ya.
Ya akşam oluyor.
Yaşam kozasından uzaklara ayrı. Hı.
Bence işte geçen kovasından uzaklara gidip şey yapman lazım.
Dur.
Oralarda o tren kovası bulman lazım.
He. Ben bir meşaleye sahibim.
Şu an merdiven etrafında döndüğün yer gösteriyor bende.
Oho, orası on dakika önceydi. Bir geride mi ileride mi olduğuna bir bak. Aa, bir yere geldim. Bak burada mavi renk yer var. Gizli bir yer.
Anlamadım gerçekten.
Hatta burada garip bir balık var.
Nasıl ya? Adı ne balığın?
Şu an tararsan kapkaranlık olur, olmaz.
Ya adını göremiyorum.
Hızlıca bir tarayayım. Ee, mekik böceği mi ne öyle bir şey.
Ha, mekik böceği. Sen böyle bir şey. Ha, sen mağaraların içine mi girdin?
Yo.
Oxygen.
Hani orada aa burada mavi şeyler var dedin ya.
He, hayır, dışında değil.
Orası var mı oynatılıyor?
İçinde değil, dışındayım.
Ha, gördün mü mekik böceğini? Ha, mekik böceği hiçbir şey yapmıyor. Sadece ortalıkta geziniyor öyle. Bazen
Gireyim mi peki?
girme gir, girersen sonra yolunu çıkış yolunu bulamazsın ve ölersin.
Ama orada ülkesi balığı var.
Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core.
O zaman git oksijeni parçalayıp al.
The reactor will reach a supercritical state in T minus ten.
Neyse ben sonra oynarım o oyunu. Şu anlık bir şey yapacağım.
Hem